Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz şişede patates ekmiştik. Bu görmüş olduğunuz patateslerin son durumu böyle şimdilik. Şu anda yaklaşık olarak 2 haftalık patateslerimiz, bakınız gayet güzel çıkmaya başladılar, filizlendiler. Yavaş yavaş büyüyorlar. Bu görmüş olduğunuz balkonda yetiştireceğim ben bu patateslerimi kısmetse. Yağmurlu bir İstanbul günü görmüş olduğunuz gibi. Şimdi de burada da yaklaşık olarak bir aylık kadarlar bu patateslerimiz. Epey çoğaldılar, bakınız. Epey çıktı dediğim gibi. Şimdi toprak koymamız gerekiyor köklerine biraz daha, bakın. Köklerinin güçlenmesi için, patateslerin çıkması için güçlü bir şekilde köklerine biraz daha toprak doldurmamız gerekiyor. Bugün o işlemi yapacağız hep beraber ve daha sonrasında tekrardan aşamaları hep beraber göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi toprağı çok az olduğu için zayıf düşüyor dalları. Onları güçlendireceğiz bugün hep beraber. Köklerine biraz daha toprak ekleyerek olacak bu işlemde. Hep beraber o aşamaya geçelim. Tabii buradaki patateslerimiz arazide, bahçede yetiştirmiş olduğumuz patatesler kadar kocaman olmayacaklar. Bakınız, görüyorsunuz çok fazla büyük değil. Patateslerimiz olduğu kap. Bakınız altlarda minik minik filizler de var. Onlar da çıkıp büyüyecekler. Bugün onlara toprak desteğinde bulunacağız. Köklerin daha güçlü olması için, patateslerimizin, yumrularımızın daha güzel gelişmeleri için destekte bulunacağız. Ve dediğim gibi toprağı azar azar dikkatli bir şekilde üzerlerine ekliyoruz. Bakınız. Patateslerimiz bahçede veya arazide olmuş olsaydı bir çapa yardımıyla etraflarını toprakla doldurarak yardımcı olacaktık patateslerimizin büyümesine. Ama bu şekilde şişede olduğu için üzerine azar azar toprağımızı ilave ederek bu işlemi gerçekleştirdik. Bakınız, yeteri kadar toprak ekledik. Böylelikle bu işlem tamam.
Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum yaparsanız ayrıca sevinirim. Patateslerin durumu ile ilgili gelişmeleri buradan sizinle paylaşmaya devam edeceğim önümüzdeki günlerde. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.